Muş'ta taksicilik yapan Ceyhan Kılıçaslan yoğun trafik nedeniyle ilerleyemeyince araçtan indi. Yolcusunun havale geçiren çocuğunu kucağına aldı, hastaneye doğru koşmaya başladı. O duyarlı davranışını kameralarda kaydetti.
Baktım çocuk havale geçiyor. Kucağıma aldım kaçtım.
Bir an bile düşünmedi. Taksisinde fenalaşan çocuğu kucağına aldı, hastaneye doğru koştu.
Yani trafik tıkandıktan sonra ancak elimizden bu geldi.
Taksici Ceyhan Kılıçaslan, iki yaşındaki çocuğu havale geçiren anneyi hastaneye götürüyordu. Trafiğin kilitlendiğini görünce araçtan indi, arka koltuktaki çocuğu kucağına aldı. Koşmaya başladı.
Baktım çocuk fenalaşmaya başladı. Yani elimize bir şey gelmedi artık. Kucağıma aldım kaçtım.
Taksi şoförü çocukla koşarken anne de peşlerinden gitti. Yaklaşık bir kilometre ilerlemişken de onları polis gördü.
Trafik yetkililerine denk geldik. Rica ettik çocuk havale geçiyor, nefes almıyor diye.
Ardından çocuk polis aracına alındı. Sirenlerle yol açıldı. Hastaneye kısa sürede varıldı. Taksici ve polislerin çabası sonucu tedavi altına alınan çocuğun durumu iyi.
Bayanı o halde bırakamazdım. Çocuk durumu iyi elhamdülillah, çok şükür.